Hepinize merhaba gençler ve kendini genç hissedenler. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? <laughs> Bir denemediğimiz bir şey kalmıştı. Onu deneyeceğiz. Sushi deneyeceğiz arkadaşlar. Oğuz'un yüzü pek mutlu değil çünkü kokusunu beğenmedi açıkçası. Allah'ın cezası sushisi. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle e, hangisinden deneyelim? California Roll deneyeceğiz. Burada e, soya sosumuz var ve wasabimiz var. California Roll şunlar. Onlardan birer tane alalım. Al sen de. Ben de alayım birer tane. <laughs>
İlk defa çubuk kullanan masum köylü.
Çatal getireyim mi sana? <laughs> Bak bak böyle.
Hı.
Sen al bunu al. Tut sen. Tamam.
Alacağım Rana.
İnat etti şu.
Hı.
<laughs> Tamam. Şimdi deneyeyim. Ben soya sosunu batıracağım birazcık. Önce bir ısırık alacağım. Bu California Roll'muş arkadaşlar. İçinde bir şeyler patlıyor sanki. Wasabi ile deneyelim. Bak biraz soya sosuna batır.
Onun tadı güzel ya.
Batırayım mı sana? Al sen.
Batırma, batırma, yemeyeceğim. Midem bulandı bundan.
Bundan mı mı? Ben bir de wasabi ile deneyeceğim.
Vallahi midem bulandı yani.
Baba sen bunu sevmiyorsan diğerkileri nasıl yiyeceksin kim bilir.
Ben bir de wasabi ile deneyeceğim. Çok mu aldım? İnşallah çok almamışımdır ya.
Yazık oldu şey.
Oo!
Çok çirkin bir şey.
Peçete verin bana.
İlk defa wasabi gören masum köy.
Ne bu?
Çok acı, burnumdan geliyor acısı bak, yemin ederim sana.
Wasabi.
Heh.
Burnumdan geliyor acısı, o peçete değil.
Al sana peçete.
<laughs> Allah'ın cezası Japonlar.
Aa!
Oo, çok kötü. Çok acı, burnumdan geldi acısı resmen.
Acı değil bu ya. Bu baş, başka bir şey.
Al şunu, çok kötü kokuyor.
Arkadaşlar. Ya sizin için nelere katlanıyoruz şurada ya. Bir abone olun, bir like atın, bir beğenin.
Başka?
Bence güzel.
Arkadaşlar parayı verdiğimize yazık.
Ben California Roll'u işte birazcık, çok da şey değil. Şimdi
California Roll'ü hiç beğenmedim arkadaşlar.
somon nigiri var arkadaşlar, şunlar. Şunlar.
Salmon, Salmon Negaro. Bunu buradan sokuyorsunuz, çıkartıyorsunuz böyle.
Valla ben bir de wasabi deneyebileceğimi sanmıyorum. Evet, somon deneyeceğim şimdi. Allah'ım inşallah ölmeyiz ya. Kurban olayım.
Çok çirkin tadı.
Annem de her şeyi burnunu kıvırıyor.
<laughs>
Bu kadar mı çirkin?
Çiğ balık yesen bundan daha lezzetlidir.
Hani çiğ balık yani.
Arkadaşlar ben anlıyorum ki bu Japonlar neden wasabi yiyorlar. Bu iğrenç şeyin tadını anca o bastırıyor çünkü.
Bir kişi arkadaşlar.
O çok az ısır. Sevmeyeceğine para var.
Dürüm yer gibi.
Yani çok mağdur
Ne oldu?
Bu ne?
durumdaysan,
O, soya sosu.
evsizsen arkadaşlar bunu nasıl yiyorlar?
Çıkaracağım.
Bence baba sen bunu beğendin gibi geldi bana.
O güzel mi?
Arkadaşlar güzel değil. Bu diğerkinden iyi ya.
Diğer ki yani California Roll'dan iyi mi?
Eliyle
Bu çok bu kötü.
yenecek değil.
Çıkaracağım mı? Konuş, konuş.
Anne bu güzeldi. Babam ikisini de yedi.
Bir dakika, konuşmaya mecal yok şu an. Midem bulandı.
Herhangi bir şekilde kusarım.
Derin nefes al. Katayım mı azıcık daha?
Keşke ikinciyi atmasaydım.
Atma. <laughs>
Böyle bir koku, koku yoktur ya.
Ya bozuk bir şey yiyormuşum gibi ya. Öyle koku. Bozuk balık yiyorsun sanki.
Abartın ya.
Şimdi ızgara mezgit.
Bir dakika.
Heh. Ne oldu?
Abartıyoruz biz onu.
Ben bunu yedim çünkü.
Tamam ye bakalım hadi.
Batırmak serbest mi batırmadan?
Serbest. Abartın ya.
Dokuz yaş. Ama o başka yedi şu an.
Bu muydu?
Başka yedi şu an o. <laughs> Kamera arkasında Oğuz'u görmeniz lazım arkadaşlar. Ya arkadaşlar gerçekten hani çok da bayıla bayıla yiyecek bir şey.
Arkadaşlar videoyu yarıda kesmek zorunda kaldık çünkü talihsiz olaylar yaşandı ve istifra etmek zorunda kaldık. O yüzden <laughs> gerçekten çok, tadı çok kötü bir şey bu. Arkadaşlar gerçekten yiyemezsiniz ya. Neyse, umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Bass in your face.